Selamlar arkadaşlar, nasılsınız iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşımla birlikte sokak röportajlarına Selam baş. Selam arkadaşlar. Arkadaş biraz sinirlendi, masaka <laughs> falan dinledi ondan böyle. Bugün insanlara kontkar mı yoksa şenşan mı diye soracağız. Bu benim kanalımdaki ilk konsept diyebiliriz. O yüzden böyle kameram kötü olabilir veya mikrofonum kötü olabilir. hani Garanti almak için de böyle selfie olarak videoya gireyim dedim. Umarım video gider. Kusura bakmayın ileride düzeltmeyi düşünüyoruz. Hani kalite anlamında. Hadi videoya geçelim. İnsanlar ee, bence konker. Hareketleri tarzı falan ben bence konker. Şarklarım şey için şah. Konker. Neden? Daha iyi benim için. Ben, ben konkeri daha çok seviyorum. Şarkıları benim için daha hoş. Kontkar mı, Şeyinşah mı? Şeyinşah. Ya beatleriyle sözleri olsun Kontkar'a göre bana daha iyi geliyor. Ondan dolayı Şeyinşah'ı daha fazla tercih ediyorum. Yani. Bence Kontkar. yani genelde Kontkar'ı dinlemeyi tercih ediyorum. Hani bir nedeni yok. Okey. Kontkar mı, Şeyinşah mı? Kontkar. Neden? Ya rapi daha güzel. Bir şey Eee kontlar ama sen bilmem ne. Sadece daha çok onu dinliyorum. Bu yüzden yani kontlar. Abim şöyle bir durum var. Şenşah'ı da beğeniyorum. Pontkarı da beğeniyorum. Lakin Çin şey şarkı şey ben daha da samimi Yaptığı işlerden ötürü, ücret ötürü. Adam emek gösteriyor bence babacığım, biliyor musun? Kendi bir tane hazırlıyor, sözünü güzel yazıyor. Başka kolay bir hitap etmeyebilir. Lakin beni cezbediyor. olsun, akışkanlı olsun, flowu olsun. Nasıl var bence? Ülkenin bir tarz getirdiğini düşünüyorum. Kontra bel dinliyorum, takip ediyorum şarkılarını. Umarım yol açık olur, üretmeye devam eder. Ve de rap dinleyicilerini cezbetmeyi başarır. Kontre. Neden peki? Ee, şey inşa daha bir mumble basıyor. Şey yapıyor daha zor diyeyim. Efekti daha çok basıyor. Kontkarsa Türkçe bir birazcık trap tanrısı bana göre. Ee, Kontkar hoşuma daha fazla gidiyor. Ee, son zamanlarda çıkardığı parçalar olsun e, daha hoşuma gidiyor. Flow'u daha iyi. Hani daha iyi kullanıyor efektleri falan. O yüzden daha hoşuma gidiyor. Kontkar mı şey inşallah mı? Yani bence e, ikisi de değil şahsen. Yeni dönem olarak ben ikisine de şey değilim ama Böyle çocukluğumdan beri dinlediğim tek kişi şey var. Yani böyle eskiden sözlerini dolu dolu sevdiğim ama şu an pek de yani böyle çok kızan olur ama şu anki sözleri bence eskisi kadar hoşuma gitmiyor yani. Haklı arkadaşlar. <laughs> arkadaşlar videonun sonuna geldik. Amatör bir video oldu. Kusura bakmayın. Çeken bendim çünkü. Evet. Yok oğlum seninle alakası yok. Profesyonel bir kamerayla çekilmedi bu video. Bir sonraki videoda hangi seri olsun? Hani hangi ripçileri soralım? Yazın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.